Çocuklar pazartesiden itibaren anayasa felsefesine başlıyoruz. Hı hı. Özellikle Bordo ekolünü işleyeceğiz. İyi hazırlanın.
Tamamdır hocam, görüşürüz.
Görüşürüz. Kubilay ne oldu?
Aslanım ben şeyleri getirdim de.
E tamam gir içeri. Hayırdır Kubilay, ne yapıyorsun?
Aslanım babanız böyle yapmamı söyledi. Anahtarı, ruhsatı teslim et. Bir daha da gözüm seni görmesin dedi. Aslanım Allah razı olsun senden. Bunca zamandır yanındayım. Ekmeğini yedim. Ya ben böyle dandun konuşuyorum ya. Yani eğer başını ağrıttımsa kusura bakma, olur mu? Hakkını helal et.
Kubilay, kapat şu kapıyı. Sence babam bunu söyledi diye ben bunu uygular mıyım? Hı?
Ama aslanım hani siz derdiniz ya ben babam yüzünden katlanıyorum sana diye. Oldu işte.
Kubilay al şunları gözümün önünden. Hadi işinin başına dön. Bak ben sensiz çok zorlanırım. Bilmiyor musun bunu?
Ama efendim estağfurullah.
Ama öyle. Hadi şimdi sen işine ben işime.
Şimdi benim yüzümden yüzbaşıyla da atışacaksınız bir ton ya. Kavgaya gel. Yemin ediyorum adamın bir suçu yok aslanım.
Tam tersi o küstah cevabını verdi diye Kaan'a, yani Kaan Bey'e hesap soracak değilim.
Değil mi efendim? Evet, evet ben de aynı şeyi düşünüyorum. Sonuçta biz bu ilişkiyi yani böyle çok zorlu yollardan geçerek kurduk efendim. Burada her iki tarafında, yani kendimi de kastediyorum, burada üç tarafında büyük bir çabası var. Kolay olmadı ama büyük mesafe aldık. Efendim böyle güzel bir sonuca ulaşmak için insanlar gidip ilişki uzmanlarına, danışmanlara, koçlarına affedersiniz eşek gibi bir ton para yatırıyorlar ya. Şahsen ben geldiğimiz noktadan çok memnunum. Allah inşallah mürvetimizi de gösterir. Kağan Bozok uslanır böyle evden işe, işten eve.
Kubilay, çık dışarı.
Peki efendim.
Şunları da al.
Tabii efendim. Kolay gelsin.
Adam hayatta mı ondan bile emin değilim ki.
Aslanım şimdi indim arabadan. Koşa koşa geliyorum. Geldim geldim. Kapıdayım hatta.
Kubilay, beyefendiyi hemen havaalanına götürüyorsun, hemen.
Tabii tabii efendim.
Aslı, bak abartıyorsun.
Abartıyorum öyle mi? Az bile yapıyorum. Yo kim oluyor da benim ne hakkında konuşacağımı, kime ne söyleyeceğime karar veriyor ya? Kim o, kim?
Bak Baran zaten yıllardır senin söylediğin şeyleri söyledi. Başka bir şey söylemedi.
Sorun da bu zaten baba. Benim söylediğim şeyler. Ve ne söyleyeceğime sadece ben karar veririm, ben. Ama acı olan ne biliyor musun? Beni bir kerecik dinlemek yerine o adamın söylediği her şeyi karşıma geçmiş bana dikte ediyorsun. Ama ben artık yoruldum. Ben sana kendimi anlatmaktan, seninle bir bağ kurmaktan yoruldum. Umurumda değil artık. Benim için hiçbir şey ifade etmiyor.
Bak büyütüyorsun. Tekrar söylüyorum. O senin politik görüşlerini bildiği için, kendisini senin görüşlerine, düşüncelerine yakın bulduğu için bir şeyler söyledi. Yani bir tür söylem birliği. Hepsi bu. Tamam mı? Bu kadar. Hoş senin söylemin de değişmiştir ya şimdi.
Ne demek şimdi bu? Ha? Neyi ima etmeye çalışıyorsun?
Şu demek. Yemek yemeye gidiyoruz ve başımıza birdenbire bir yüzbaşı geliyor, bize saldırıyor. Ha, bildiriyor, hesap soruyor. Ve sen Aslı'cığım o yüzbaşıyı bize keyifle tanıştırıyorsun. Yani ne düşünmeliyim?
İnanamıyorum, inanamıyorum. Gerçekten sana inanamıyorum.
Kim o? Söyleyecek misin bana? Yani senin bir subayla, bir yüzbaşıyla ne tür bir ilişkin olabilir?
Sevgilim o benim. Anladın mı? Sevgilim.
Ana.
Çok seviyorum onu. Çok, hem de her şeyden çok. Onsuz olamıyorum. Onu görmeden yapamıyorum. Ben ona çok aşık oldum. Anlıyor musun beni? Çok aşık oldum. Yüzbaşı herhalde bana büyü yaptı ha. Çünkü bu zaman kadar ak dediğime onun yüzünden kara diyorum. Oldu mu? Aldın mı sorularının cevabını ha?
Of, kapağa gel.
Ve şimdi Akın Bey, ben seni değil, Yüzbaşı Kaan'ı tercih ediyorum. Güle güle.
Ne sırtıyorsun öyle? Al şunları.
Demek seni evden kovdu ha?
Ya bir de sen başlama sabah sabah.
Vallahi ne yalan söyleyeyim. Aslı Özkaynak bu sıra dışı tarzıyla gitgide daha da ilginçleşiyor benim için.
Senden bir şey rica edebilir miyim?
Hı.
Bu konuyu konuşmasak, başka bir şey konuşsak. Demin de dedim ya hiç havamda değilim.
Tamam. Şuna ne dersin? Daha henüz günün erken saatleri ama akşam yemeğini şöyle haberleri güzelce izleyeceğimiz bir yerde yiyelim.
Ha, demek Nihat aradı seni.
Aradı. Biliyorsun hava atmayı sever.
Hı hı.
İyi gidiyoruz, iyi. Çok iyi gidiyoruz. Yemek fikrime ne diyorsun?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.